Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bir fetvamızı daha okuyoruz. Karınca duası diye bir dua var mıdır? Ee, karınca duasının yani üst tarafında Allahümme ya Rabbe Cebrail ve Mikail ve İsrafil ve Azrail şeklinde dört büyük meleğin ismiyle başlıyor. Sonra Ulul Azm peygamberlerin ismini söylüyor. Sonra Allahu Teala'nın bazı isimlerini, sıfatlarını söylüyor. Ee, ondan sonra e, bereket ve rızık dualarında bulunuyor. En sonunda da Ashab-ı Kehf'in isimleri zikrediliyor. O duayı da inşallah dualar dersimizde yapacağız. Bu karınca duası diye bir dua var mıdır? Bunu sormuşlar. Halk arasında Hazreti Süleyman Aleyhisselam döneminde yaşanan kuraklık sırasında bir karıncanın yağmur yağması amacıyla yaptığı dua olduğuna inanılan ve bu sebeple karınca duası denilen dua güvenilir hadis kaynaklarında yer almamaktadır. Halk arasında yaygın olan bu duanın içeriği Esma-i Hüsna'nın bir bölümü. E dedik ki ilk, ilk başta dört büyük melek ve ululazım peygamberlerin isimleri de zikrediliyor. Sonra Esmaül Hüsna'nın Esmaül Hüsna'nın bir bölümü Allahu Teala'ya yönelik bazı hitaplar ve bereket talebinden ibarettir. Sonunda da Ashab-ı Kehf'in isimleri var. İçeriğinde dine aykırı bir yön bulunmayan söz konusu duayı okumakta sakınca olmamakla birlikte bu duanın Hazreti Peygamber'den aleyhisselamdan rivayet edilen bir hadis olarak anlaşılması ve kazanç temin etmek maksadı ile okunması veya kullanılması dinen caiz değildir. Bu karınca duasının bir adı da bereket duası. Bunlar işte dükkanlara, evlere asıyorlar. İşte bu aslında kuvvetli rivayetlerde geçmiyor. Yani Hazreti Peygamber'den rivayet edilen bir hadis olarak anlaşılması ve kazanç temin etmek maksadıyla asılması diyor uygun değildir. Ee, Diyanet İşleri Başkanlığımızın fetva kitabında.